Merhaba kardeşler. Gençken Soruyorum'a hoş geldiniz. Ben Ayhan.
Ben Bayram.
Sizlerden gelen yoğun sorular üzerine bu programı yapmaya karar verdik. Her bölümde sizden gelen önemli bir soruyu cevaplamaya gayret edeceğiz. Bayram abi, bize en çok gelen soru kutsal kitabın orijinalliği hakkında. Kutsal kitap değiştirilmiş midir diye soruyor pek çok kardeş. Bu konuda ne dersin?
Evet, maalesef e, bu soru bu topraklara has bir soru. Dünyanın başka yerine gitseniz e, böyle bir soruyla karşılaşmazsınız. E, neden karşılaşmazsınız? Çünkü insanlar biraz araştırdığı zaman çok net görüyorlar ki e, elimizde ilk yüzyıllardan kalma el yazmaları var.
Yani tarihi olarak bir kanıt var.
Yani tabii ki yani bilimsel olarak, teknik olarak e, bir kanıt var. Nedir bu kanıtlar? Biliyorsunuz İncil'in orijinal dili Grekçedir ve e, ilk yüzyıllar, ilk üç yüzyıldan elimizde beş bin üç yüzden fazla Grekçe el yazmaları var.
Hı.
Bunlar dünyanın birçok değişik e, kiliselerinde ve müzelerinde e, görünebilir. E, İnternetten biz linklerde vereceğiz. E,
Tabii biz internetten bakabileceğiniz linkler paylaşacağız.
evet, o linklerden de bak, e, göreceğiniz gibi e, dijital ortamda bunlar paylaşılıyor. E, ve bugünkü İncil'lerle birebir aynıdır. Hatta bu son bir yüzyılda üniversitelerde, ilahiyatlarda e, metin karşılaştırması dersleri vardır ve bunlar e, bu metinleri oturur öğrenciler karşılaştırırlar ve yazım hataları varsa bunları da ortaya koyarlar ve biz bunları saklamayız. Bazı el yazmalarında şu ayet yoktur vesaire gibi dipnotlar görürsünüz kutsal kitaplarda.
Yani şey, normalde bir ayet yazıyor ama e, alt metin veriyoruz biz.
Hı. Hı.
Bu ayetin işte Grekçesinde şu kelime aslında eksiktir ama başka şey de vardır diye.
Hı. E, ba-, yani bazı el yazmalarında bu şu ayet eksiktir ya da şu kelime eksiktir diye.
Hı.
Çünkü kurtuluş yazıda değil, e, diri Tanrı'dadır.
Amin.
İsa Mesih'e iman etmekle kurtulur. Bunlar kutsal kitapta bir araçtır sonuçta. Tanrı sözüdür, bizi yetiştirir. Ama e, yani ona takılmamak gerekiyor. Özü önemli. Doktrini nedir? İnanç bildirgesi nedir? E, bu tür el yazım hataları buna engel değil. El yazım hataları neden oluyor? Çünkü insanlar o zaman mağarada, mum ışığında, çoğu zaman ölüm korkusuyla kendisine bir nüsha yazıyor.
Hı.
Ve bunu yazarken, hızlı yazarken bazı ayeti atlamış olabilir, bazı kelimeyi atlamış olabiliyor. Ama elinizde yüzlerce nüsha varsa bu hataları, yazım hatalarını çok net bir şekilde ortaya koyabiliyorsun.
Tabii.
beş bin üç yüzün haricinde on binden fazla Latince ilk çeviriler var. dokuz bin küsür e, tane başka dillere ilk yüzyıllardan e, da yapılan çeviriler şu anda elimizde.
Anlayamadım abi. Kaç tane?
dokuz binden fazla el yazmaları var.
dokuz binden fazla el yazması çok iyi.
Başka dillere çeviriler.
Vay.
Yani onun haricinde, yani bunlar da yetmez diyorsanız İlk yüzyıllardaki kilise babalarının yapmış oldukları vaazlardaki, bunlar metne çevir, geçirilmiş vaazlar tabii ki. Bu vaazlarda yapmış oldukları alıntılar, kutsal kitaptan yaptıkları alıntılardan bugünkü İncil'i mesela aynen oluşturabiliyoruz. Sadece beş altı ayet eksik kalıyor. Yani bu kadar net. Ee, ve tabii Tanrı sözünün kendisi de kutsal yazının, yasanın değişmeyeceğini, kutsal yazıların yani kaybolmayacağını bize çok net şekilde söylüyor. Bakın İsa Mesih diyor ki Matta beşinci bölüm on sekizinci ayet. Size doğrusunu söyleyeyim, yer ve gök ortadan kalkmadan, her şey gerçekleşmeden kutsal yasadan ufacık bir harf ya da bir nokta bile yok olmayacak.
Amin. Amin. Yani abi o zaman şimdi benim anladığım bu konuşmamızdan kutsal kitap değişmez, değişemez çünkü e, binlerce tarihi kanıt var elimizde.
Hı hı. Evet, değişmediğini gösteren.
Yani dokuz binden fazla metin var dedin ki biz bunun linklerini tekrar belirtiyorum. Video açıklamasına koyacağız.
Evet.
İki, kilise babalarının mektuplarıyla e,
Tabii vaazlarındaki e, alıntılar, İncil'den yaptıkları alıntılardan bugünkü İncil aynen oluşturulabiliyor.
aynı şekilde çıkıyor. Bir diğeri de zaten bu Tanrı'nın sözü, yani sonsuz güçlü olan Tanrı'nın sözü.
Evet.
O zaman zaten değişemez.
Tabii ki Tanrı sözü değişmez. Zaten onun en büyük göstergesi de biz hani Tevrat bozulmuş da o yüzden işte Zebur gelmiş, o da bozulmuş, İncil gel, gelmiş demiyoruz. Hepsini beraber okuyoruz. Kutsal kitabımız Tevrat'la başlar, Zebur'la, suhuflarla devam eder ve İncil'le biter. Tanrı sözü kendi içinde çelişmez ve birbirini üzerine bina ederek gider.
Amin. Amin.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Bugün sizden gelen en önemli sorulardan bir tanesi olarak düşündüğümüz kutsal kitap değiştirildi mi sorusuna baktık.
Evet.
Umuyorum ki sizlere cevap olmuşuzdur. Bir başka videoda tekrardan görüşmek dileğiyle.
Esenlikler olsun.